Kendi ailemden ya da etrafımda ya da bizim topraklarımızda gördüğüm en net ya düğünlerde ya da cenazelerde birebir saf yüzleşmeler yaşanabiliyor. Bunun üzerinden anlatmak istedim aslında Nermin'in yüzleşmesini.
Çok uzunca bir süre biz Gizem'le baş başa sahne sahne, parça parça, an an çalıştık. 2 haftaya tekabül ediyor galiba. Bayram boyunca, bayram tatili boyunca. Daha sonra ikili ikili sahneleri aldı. Gene müdahaleleri oldu. Dolayısıyla ben sete çıktığımda Nermin'in nerede ne yapacağını, nerede nasıl duracağını, Gizem'in ne istediğini çok net biliyordum.
Karamsarlıktan öte aslında gerçekçiyiz demek daha doğru. Yani gidişat anlamında önce o sorunuzdan başlayayım. Daha gerçekçi bir bakış açısı. Yani bilim kurgu zaten kendi geleceğini yaratmak üzerine kurgulanan bir tür.
Kendi geçmişime dönüp baktığımda sevgiyle andığım ve açıkçası burnumun direğini sızlatan anılar var hiç şüphesiz. Ama gelecekten asla umudumu kesmem. Yeni nesillerden çok şey bekliyoruz.
Altın Koza Film Festivali'nde bizimle birlikte oldunuz.
Bu Oscar hikayesine gelince evet, yani film yapmak motivasyonu en azından benim açımdan yani Oscar'a gitmek, bir festivallerde dolanmak falan değil. İyi film yapmak için çaba gösteren bir yönetmenim. Ama böyle bir teveccühle karşılaşınca o hoş oluyor tabii. Yani bunu da reddedecek değilim. Ama bunun için de yaptığımı söyleyemem doğrusu. Oscar'a atfettiğimiz önem tabii önemli de başka bir dünya biliyorsunuz. Yani Hollywood ve o bizim dışımızdaki sinemanın döndüğü alan çok farklı. <clears throat> Zor bir soru bu. Cevabını da tam olarak bilmiyorum. Yani böyle bir şey olmasını tabii ki temenni ederim. Lakin bunun karşılığının nasıl olacağını çok kestiremiyorum, bilemiyorum. Oscar lafı duyunca insanların heyecanlanmasını da anlıyorum. Fakat beni sizin kadar heyecanlandırdığını <laughs> söyleyemem doğrusu. Evet, aslında yani işin benim için en keyifli tarafı bittikten sonraki kurgu aşaması. O da çok keyifli oluyor bu iş. Onu da Ali ile yapıyoruz, Ali Aga'yla. Ben filmi başlamadan önce dersime çok iyi çalışanlardanım. Yani bütün detayıyla işte storyboard'unu çiziyorum falan filan. Bu aslında artık çok yapılmayan bir Sinemada çok artık insanların aşina olmadığı bir şey ama ben gerçek sinemanın ancak bu şekilde yapılabileceğine dair bir düşüncem var. Dolayısıyla dersini iyi çalışınca işte set daha hızlı oluyor. Bütün zaten yazarken tahayyül ettiğiniz o resimleri kotarmak daha kolay oluyor falan filan. Ama onun öncesi ve sonrası, işte kurguyu da bir tarafa koyacak olursak, evet, böyle çok sancılı geçen, film bittikten sonraki macerası, o her filmin bir ömrü vardır. Yani yaşlanır ama ölmez ama çok uzun süren bir hayatı vardır. Dolayısıyla en önemli şey sonra arkanıza dönüp baktığınız zaman "Ay, iyi ki ben bunu yapmışım" dedirtiyorsa size, bu bütün ödüllerden daha kıymetli tabii. Siz ne kadar planlarsanız planlayın, neticede sizin kontrol edemediğiniz çok geniş bir alan var. Ben sadece dersimi iyi çalışıyorum derken olabilecek ihtimalleri hesaplıyorum ama o ihtimallerin dışında da milyon başka ihtimalle karşılaşıyorsunuz. Karşılaştığınız bir problem varsa onu hemen çözmek ya da onu değerlendirecek bir unsur olarak görmek. Ben bu işin bu tarafında bir alan açmaya çalışıyorum. Yani oyunculukla alakalı olarak böyle diktatör bir yönetmen değilim. Bunun filmin ruhuna iyi geldiğini düşünüyorum. Sinema öyle bir tuhaf bir iş ki hiç aklınıza gelmeyen bir şey aniden olabilir. Mesela şöyle şeyler de olabilir. Bunu da yaşadım, söyleyeyim. Bazen filmin çekimi sırasında senaryoyu değiştirdim. Yani bu çok cüretkar bir şey. Çünkü o anda bir problemle karşılaşıyorsunuz. Onu çözmeniz lazım. O anda çözmeniz çok radikal bir kararla alakalı. Onu yaparsanız şöyle olur, yapmazsanız böyle olurun hesabını. Bence biraz yönetmenlik de böyle bir şey. Ben biraz şöyle filmler yapmayı seviyorum. Yani size bu soruları sordurtan filmler yapmayı seviyorum. İyi sinemanın böyle bize yük olmadan <laughs> bir çeşit yük ama iyi yüktür bunlar. Bu yüklerle bizi bir yere doğru götürmesi. Bunun da bir tekamül olduğunu düşünüyorum doğrusu.